Olmuş mu bere? Ben çok beğendim.
Evet, çok.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir vlog başlatıyoruz ama <laughs> ben bir ufaktan makyaj yapayım dedim. O yüzden şu an Cansu ile beraberim. Aşkım. Büyüdün mü sen? Ha? İrmik. Gel pis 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 pis.
Bak benden hiç kaçmıyor Enes.
Gel. Enes mi?
Burnuna kadar giriyorum, bakıyor. Ondan sonra böyle yapıyor bana.
Enes.
Çıkabilir miyim?
Tabii canım, çıkabilirsin.
Toş olmaz mı pis?
Hayır.
Ay pis olmaz mı?
Yok canım, olmaz ki.
Burada da pis olmaz mı?
Yok aşkım, olmaz, temizleriz sonra.
Evet bak.
Bakayım. İn bakalım, hava çok güzel, baksana.
Aferin.
Yavaş.
Yavaş. Ah.
Oo, bravo.
Elimi yıka istiyorum.
Sonra yıkarız aşkım. Baksana çok güzel güneş var.
Evet, gel gidelim.
Hangi tarafa bahçeye gidelim?
Ben de şuraya.
Buraya mı gidelim yoksa bu bahçeye mi gidelim?
Ben şuraya.
Hangisine?
Şuraya.
Tamam, oraya doğru gidelim. Bakalım nasılmış. Oo, çok güzel yemyeşil olmuş ada.
Papatya yersin.
Nasıl?
Papatya.
Papatyalar çıkmamış daha.
Ama çıkmış ya, baksana.
Ha, onlar evet, badem çiçekleri açmış. Çok güzel olmuş, bembeyaz.
Evet ya.
Bence sen biliyorsun. Bu kimin topu?
Benim top.
Evet, senin topun. Biz bununla yazın oynamıyor muyduk?
Gerçekten yazın oynuyorduk ya.
Evet, gerçekten yazın oynuyorduk ya.
Abim unuttum var mı mami?
Mami montu var.
Mavi montu yok.
Yok, yokmuş.
Mavi mont isteyenler için aşağıya link bırakıyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu hafta sonunu köyde geçiriyorum ve çok güzel bir hafta sonu. Normalde bugün yağmurlu gösteriyordu ve havada bayağı kapalı görünüyordu ama şansıma şu havanın güzelliğine bakın ya. Şimdiden köye bahar gelmeye başlamış, badem ağaçları çiçek açmış ve bir sürü burada yetişen aslında ürün var. Yani mesela marul, karnabahar ya da işte roka, tere gibi. Şimdi onları göstereceğim size. Birazcık görün bakalım köyde kışın ne yetişiyor. En basitinden badem ağacının yaprakları çiçek açmış şu anda ve gerçekten harika görünüyor. Bizim köyümüze geldiğiniz zaman köyün girişinde en net göreceğiniz şey kar yağmış gibi görünen bir görüntü. Genelde böyle bu mevsimlerde bir fotoğraf çekilir. Hatta şöyle bir 15-20 gün sonra fotoğraf çektiğiniz zaman sanki köyün üzeri tamamen karla kaplıymış gibi görünüyor. Bunun da sebebi görmüş olduğunuz bu badem yaprakları ve şu anda bir sürü arı var bunun üzerinde. Onlar da bunlardan, çiçeklerden besleniyor. Böyle birazcık sessiz olacağım ve arının seslerini duymanızı istiyorum. Badem ağacının yanında da bir sürü tavuklarımız var. <laughs> Onlar da kendi kendilerine burada otlanıyorlar, geziyorlar. Malum artık yeşillikler çıkmaya başladığı için tarlalarda aslında onlarla besleniyorlar. Bir tane şu görmüş olduğunuz şuradaki siyah tavuk da kendi alanının dışında gelip şuraya yumurtluyor. Burada da horozumuz var. Efelene efelene yürüyor. Evet, buralarda da rokalar, maydanozlar, biraz gelişmiş marullarımız var burada. Burada da yeni dikilmiş küçük marullar var. Bunlar büyüyecek. Daha sonra yiyeceğiz hep beraber bunları.
Ben biraz yakın yaparım.
Hanımefendi, hanımefendi.
Gel gel. Ne Kapı
<laughs> Ne oynuyorsunuz?
Gel gel.
Ne oynuyorsunuz?
Gel top.
Pardon. <laughs>
Yüzüne geldi.
Bir çocuk için gerçekten en güzel ortam böyle rahatça eğlenebileceği, gezebileceği, dolaşabileceği bir ortam sanırım.
Biraz yakında
Apartman dairesinde bu durumlar pek olağan olmadığı için aslında köyde büyüyen çocuklar için çok seviniyorum ben. Yavaş yavaş burnuna geldi.
Yıkaya.
Yakalayamam, telefon var elimde.
Ayman öpeyim.
Tamam, hazırım.
Atamadın ama.
Atarsın, atarsın. <laughs> At hadi, at at at.
Atamam.
1, 2, 3. Ne oldu? Söyle bakalım şimdi bir daha. Ne oldu? Aa. Evet, ısırgan otu eline gelmiş. Biraz önce benim de ayağıma geldi, biliyor musun?
Bak kızardı.
Aa. Bakayım.
Kızardı bak.
Ah, kıyamam sana ya canım benim. Evet, ısırgan otu bu. Bizim Ege bölgesinde ya da en azından Marmaris Muğla bölgesinde dağlangaç diyorlar <laughs> buna. Evet, değişik böyle bir ismi var. Dağlankaç. Aslında dağlan demek de yani böyle yakan bir şey anlamına da geliyor aslında. Dağlanmak yani. Hani elin kolun böyle uyuşması gibi bir şey. Görmüş olduğunuz bitkinin çözümü hemen yanında biten şu bitki. Eğer bu bitkiyle bir yerinize dokunursanız onun salgıladığı zehir ya da işte bir madde vücudunuza yanma hissi oluşturuyor. Daha sonrasında bu bitkiyi görürseniz, daha doğrusu sebze yani bu aslında yenen bir şey. Bu sebzeyi görürseniz hemen bunu oraya sürerseniz hiçbir şekilde sıkıntı kalmıyor ve geçiyor aslında. Bundan aynı zamanda böyle salçalı soğanla birlikte bir yemek yapabiliyorsunuz.
Aynı zamanda haşlama da yeniyor.
Hem de evet, haşlama ve limonlu sarımsaklı oluyor.
Sarımsaklı da yeniyor.
Genel olarak bunu çok fazla İstanbul ve diğer illerde bilindiğini sanmıyorum. Ama Ege bölgesinde özellikle buranın yerlileri çok seviyor bunu, eski insanlar. Teşekkürler. Sür bakalım. Ve arka bahçeden kalktık. Ön taraftaki bahçemize doğru gidiyoruz. Birazcık o tarafı çekeceğim. Daha sonra mangal yapacağız bugün. <laughs> Mezelerimizi de hazırladık. Mangalımızı da yakacağız. Hatta yakmış olabilir şu anda annem. <laughs> Burada küçük bir YouTuber yetişiyor. Gelin bakalım o bahçeye doğru gidelim falan da diyor. Güneş Hanım, üst tarafa mı çıkmak istersiniz yoksa bu tarafa doğru mu gitmek istersiniz?
Ben de
Yok canım, ya üste çıkalım ya da buraya doğru gidelim.
Ben şuraya.
Peki o zaman şimdi Adanın isteğine göre biz bu <laughs> horitada yürüyoruz. <laughs> Ya böyle kelimelerin Türkçe lügatta olduğunu zannetmiyorum. Bu Ege şivesinde var birazcık. Horata yani bu yol yani işte öyle.
Eve giriş yolu.
<laughs> Eve giriş yolu. Aslında hol gibi bir şey. Holün yol hali.
Ha.
Uzun hol. Horata.
O yol niye değil?
<laughs> Yani horata aslında şu ince uzun tarla. Yani ben öyle anlamlandırıyorum en azından kendi içimde.
Ha.
Tamamıyla anlam olarak bir şey varsa bilmiyorum. Bakın şurası da yeni koyulan bir ev. Bunu işte sıra ya da işte traktöre takıp buraya getirdiler. Sonra vinçle buraya koydular. Maliyet olarak çok fazla bir maliyet olduğunu zannetmiyorum. Tam böyle yazlık, hani gelin burada takılın. Keyfini çıkarın, öyle bir ev. Çok güzel görünüyor. Bu tarz evleri böyle Karadeniz'de kışın kiralıyorlar, hani karların içinde oluyor. Şöminesi falan oluyor içinde. Burası da yazlık olan versiyonu. Güneş olduğu zaman çok güzel camlarına gün batımı yansıyor. Bakın şöyle, şimdi onun manzarasını bir nevi anlatmaya çalışacağım size. Biraz daha yüksek bizim bulunduğumuz arsadan. Şöyle manzarası da bu şekilde. Gerçekten onlar da çok şanslı. Biliyoruz ki Türkiye şartlarında birazcık artık ev sahibi olmak çok zorlaştı ama yani temennim hepimiz en azından en ufak şekilde şöyle bir eve sahip olabiliriz. Evet, bahar ayı gelmeden hemen bizim papatyalarımız da çıkmaya başlamışlar. Küçücük küçücük çok tatlılar. Şimdi bunlar ilk çıkmaya başladığı için birazcık daha küçük ve cılızlar aslında.
Da topumu ver.
Ne? Ne? Tamam, verdim. Nereye gösterelim? Ne var orada? Manzara mı var?
Bak.
Aa, ne kadar güzel görünüyormuş değil mi? Güneş de gelmiş.
Evet, güneşi göster.
Evet, badem ağaçları da böyle aşağıya gelmiş.
Güneşi göster.
Sensin o güneş. İşte aramıza şu bulut girdi. Köyde yetişen o kadar çok şey var ki bu mevsimde. Aslında kışın böyle verimsiz ya da çok fazla meyve sebze yetişmeyen bir mevsimmiş gibi geliyor. Ama bizim burada mesela portakal ağacımız var ve bir sürü portakalları var.
Evet, yiyemiyoruz kendi başımıza. Aynı zamanda portakal gibi burada limon ağacımız da var. O da bir sürü limon veriyor ve bayağı da uzun bir süre gidiyor. Evet, şimdi mangal için burada
Aslında öyle doğrayayım kendim salata.
Patatesi, patates salatası bu ayrı.
biberlerimiz hazır. Bunun üzerine zeytinyağı ve sarımsak, bir de aynı zamanda limon gezdirip
Hayır, buna da öyle doğrayayım.
Şuradan doğru.
yiyeceğiz.
Şey,
Burada benim yaptığım
Kısa yerinden ama şöyle. Kısa yerinden.
hayır, uzun mu doğrayayım?
ezmemiz var. O da dinlendi.
Boydan doğrayayım.
Burada közlenmiş patlıcanımız var.
Tamam, doğrarım gari.
Burada abim ve annem bir şeyler yapıyor. Burada salata malzemelerimiz var. Hepsi gösterdiğim bahçeden almış ürünler.
Kiminle konuşuyoruz?
Burada YouTube arkadaşlarımızla konuşuyoruz.
Tövbe olsun ya.
<laughs> Evet, abim burada şimdi patatesli, mayonezli, ondan sonra bir de içinde soğan olan bir tane meze yapıyor. Adını hiç bilmiyorum tabii mezenin ama.
O zaman düşman götüne diyoruz. YouTube'da yükleyemez.
<laughs> Niye yükleyemeyelim Allah aşkına? İlla isim olması gerekiyor.
Tövbe olsun.
<laughs> Evet, şimdi o mezeden yapacağız. Bunlar da annemin.
Kuzu kulağı, marul,
Gördüğünüz gibi annem anında YouTuber oldu.
Evet, annem zaten.
yeşil soğan.
Aynen. Ben senin zaten anne şeylerini gösterdim. Bahçeni gösterdim. Demin, evet.
Öyle mi?
Mayonez yok.
Karnabahar, ondan sonra roka, marul gibi bir sürü şey yetiştirdiğini de anlattım. Bahçeyi de gösterdim.
Teşekkür ederim.
Evet. Kış ayında bir sürü şey çıkıyor sonuçta. Yani çok insan bilmiyor bu şeyleri ama köy yerinde bir sürü şey yetişebiliyor. Bir sürü sebze yetişiyor. Aslında gösteremediğim bir sürü sebze de var. Mesela pancarı görmedim ben. Ne taraftaydı? Var mıydı pancar?
Muhtemelen pancarın hangisi olduğunu bilmiyorsundur.
Vardı. Patlıcanın olduğu yerdeki büyükler pancar diye.
Patlıcan 2 tane falan kalmış sanırım. Küçük.
Bu zaman, bu ay hangi ay? Ocak ayı.
Ama hala duruyor işte. Enteresan olan. Bir tane mi iki tane mi ne patlıcan gördüm ben.
Vardı canım. Geçenler hala geçen güne kadar vardı.
Aynen. Yani ocak.
Yani bahçe yapacaklara tavsiyemiz patlıcan eksinler bol bol.
Evet.
Aynen. Ama hayır, kesin sonuç alınır ayrı konu ama köy yerinde şöyle de bir sorunumuz var mesela bizim. Buraya şebeke suyu gelmediği için problem yaşanıyor. Normal bildiğimiz Marmaris'teki ya da büyük şehirlerdeki şebeke suyu olmadığı için burada deniz suyu basıyor.
Delirmiş galiba. Şeyde gösterir mi? Yabani kuşburnu'yu da gösterdin mi?
Yok, göstermedim. Evet, onu da gösterebilirim şimdi. Şey oluyor.
Şebeke suyu var mı?
Şebeke suyu gelmiyor. Tuzlu su geliyor yazın.
Acı. Acı.
Yazın acı su geliyor ve bütün bu yetiştirdiğimiz yiyeceklerin hepsi yazın kuruyor ve gidiyor yani. Aslında bir sürü insanın emeği boşa gitmiş oluyor. Hala bu duruma bir çözüm bulunabilmiş değil. Yani aslında Ege'nin köyü ama bahsettiğim gibi yani burada bile susuzluk sorunu çekilebiliyor.
Biliyorsun değil mi orayı?
Hani meşhur adıyla kuşkonmaz.
Ev var hani üçgen gibi şöyle daralıyor ya, şöyle.
Bizim buralarda bunun adına tilki diyorlar. O hazır gördüğünüz kuşkonmazlar biraz daha bundan büyük ve böyle daha iri çekiyor.
Bak orası yine aynı yer.
Bu dağda yetişen kendi halinde olanı şöyle ince.
Hatice'nin ev altına geldi.
Biz bunu yumurtaların içine koyuyoruz sabahları.
Yine aynı yer. Bu da pasaklı çukuru.
Yumurtayla beraber yiyoruz ya da normal yemeğini yapıyoruz böyle salçalı ama benim tavsiyem kesinlikle sabah yumurtayla beraber çok lezzetli oluyor.
Ama böyle görünüyor var ama 3 metre derin, 4 metre böyle boyuna, 3 metre de böyle boyuna. Bu odadan büyük yani.
Evet, burada da mangalımız şu anda pişiyor. Tavuklarımız. Et var mı abi bugün?
Var.
Bunun ama tabii benim için şeyini çıkarmamız gerekiyor, yağını.
Bana dur ya.
Evet, ben çıkarayım bence onu. Kımız ve manzaramız yani.
Manzaram.
Bu köyün en sevdiğim yanı şu manzarası ya. İkinci günden herkese selam. <laughs> Sabah böyle bir manzarayla açıyorum. Börek yapacağız şimdi. Buralarda meşhur olan körmen böreği. Ondan sonra lahana ve ıspanaklı börek yapacağız. Ben de açmacıyım. Hadi bakalım. Merhaba, şimdi biz arsamızın içindeki eski bir eve geldik. Bunun içinde birkaç tane eşya vardı. Ben de böyle el işleri falan yapıyorum. Onun için bulabileceğim bir şeyler vardır diye düşündüm. Şimdi onlara bakacağız. Burada bir sürü eski böyle
Ne
şeyler var. Göçecek yani neredeyse. Kaç senelik? 60 sene vardır herhalde yapılalı.
Daha fazla.
Belki daha fazla, evet. Ne değişik ya.
Banyoya bak.
Nasıl böyle mi eski evlerin çatısı?
Yok, burası akıttığı için böyle koymuş.
Muşambalı. Ne kadar kötü ya.
Şey akıtmasın diye. Aslanın işine yarayacak bak duyu var orada.
Aa evet. Alalım.
Alalım mı?
Ama nasıl alacağız? Göçmesin <laughs> kafamıza.
Yok, asılamayız da bu taraftan lambadan çık.
Ne mi var düğmesi?
Bir tane niye açık çıkartır?
Ha, düğmesi bile varmış.
Aa, niye kopardın?
Aç kapağı boş ver ya.
İşe yaramaz. İşe yaramaz.
Ha, o artık yıllanmış.
Evet.
Ne yazıyor?
Mektup.
Hasan ya, Hasan ismi Hasan.
Mektup bile var. Hasan, mektup.
Belki para.
Mektup belki kapatırım.
Şuradan çıkın pencereden ya.
Çıkalım.
Anacığım.
Baksana.
Aa.
Ne o?
Bak ne diyor, neler yazıyor.
Sana ne demeliyim hayatım desem hayat kısa. Güneşim desem o da batıyor. Çiçeğim desem o da soluyor. Sana canım demeliyim çünkü bu can seninle yaşıyor.
Vay.
Kim yazmış bunu?
Ben duygu gemisi. Gecenin ilk ışıklarıyla demir attım kıyılarına. Filin sadakatine, sümbülün bağlılığına, çiğdemin neşesine, lalenin gururuna.
Tarih var mı?
Köyde son gün ve gün batımımız bu şekilde.
10, 10, 14 oldu.
Biraz önce eski bir evdeydik. Eve geldik biz.
Bence yukarıda oldu.
Şimdi oturuyoruz.
Bence siz 5.
Yaktık. Hepimiz başında oturuyoruz.
Ha şey bloğuna çekiyorsun.
Çok güzel. Sen prenses misin? Prenses tacın da var. Çok güzelsiniz hanımefendi.
Yok yukarıda. Yıkamamız evvel bitmiyor muydu arkadaş?
Bana ne?
Şimdi arkadaşlar
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Bir tane içersin.
bakın hayaya.
Bana ne? Bana ne?
Haya çünkü çok güzel.
Tamam dur dışarı
Ne güzel.
Haya anneye de bakayım, babaya da
çıkıp.
Yavaş.
bakayım, babaya. Yay baba.
Selam herkese. En son balkonda adının elinde kalmıştı telefon. Ondan sonra video çekmeyi unutmuşum ben. Şu anda da videoyu kapatmaya geldim. Zaten bayağı da uzun bir video oldu. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Beğendiyseniz yorum olarak belirtmenizi de isterim ki ona göre çekeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Tamam.